Merhabalar, Aktüeller isimli kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 1 Nisan 2020 tarihinde BİM Market'te satışa sunulacak olan beyaz eşyaları inceleyeceğiz. Eşyalarımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Şimdi ürünlerimize geçelim. İlk ürünümüz Keysmart K3003 bulaşık makinesi. A artı enerji, 3 program özelliği, paslanmaz çelik gövde, ayarlanabilir fincan rafları, su taşıma emniyet sistemi, tuz ayarı ışığı. Bu ürün bonus, maksimum ve World kredi kartlarına peşin fiyatını 12 taksitle 1149 TL'ye. İkinci ürünümüz Keysmart K8001 çamaşır makinesi. Dakikada 1000 devir, 8 kilogram çamaşır kapasitesi, 15 program, bonus, maksimum ve World kredi kartlarına peşin fiyatına 12 taksit 1399 TL. Üçüncü beyaz eşyamız Keysmart K330 ST buzdolabı. A artı enerji, 2 kapılı, dondurucu bölme 71 litre, soğutucu bölme 245 litre, toplamda net olarak 316 litre kapasite, 1 adet sebze saklama bölmesi, bonus, maksimum ve World kredi kartlarına peşin fiyatına 12 taksit 1549 TL. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum.